Nahl Suresinin fazileti üzerine konuşmak istiyorum. Nahl Suresi, Kur'an-ı Kerim'in 16. suresi ve tam 128 ayetten oluşuyor. Bu sure hem inanç hem de ahlak açısından çok önemli mesajlar içeriyor. Özellikle Allah'ın birliğini, yaratılışın güzelliklerini ve insanlara olan rahmetini vurguluyor. Nahl Suresinin en dikkat çekici yönlerinden biri, doğanın ve yaratılışın harikalarını anlatması. Mesela bal arılarının nasıl çalıştığını, onların nektar toplarken gösterdikleri özveriyi ele alıyor. Bu, bize sadece doğanın düzenini değil, aynı zamanda çalışmanın ve gayretin önemini de hatırlatıyor. Bal, sadece bir gıda maddesi değil, aynı zamanda sağlık açısından da birçok fayda sunuyor. Bu sure, balın ve arıların önemini vurgulayarak, bize doğanın sunduğu nimetlere şükretmemiz gerektiğini öğretiyor. Ayrıca Nahl suresinde Allah'ın insanlara verdiği nimetler üzerinde duruluyor. İnsanoğlunun bu nimetleri nasıl değerlendirmesi gerektiği konusunda önemli dersler var. Mesela su, gıda, barınma gibi temel ihtiyaçlarımızın yanı sıra, ruhsal ve manevi ihtiyaçlarımızı da göz önünde bulundurmamız gerektiği vurgulanıyor. Bu, bize sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir doyum arayışında olmamız gerektiğini hatırlatıyor. Nahl Suresi, aynı zamanda toplumda adaletin sağlanması, iyilik ve güzelliklerin yaygınlaştırılması konularında da önemli mesajlar veriyor. İnsanların birbirine karşı olan sorumluluklarını hatırlatıyor. Bu, sadece bireysel bir sorumluluk değil, aynı zamanda toplumsal bir görev. İyilik yapmak, başkalarına yardım etmek, toplumu daha güzel bir yer haline getirmek için hepimizin üzerine düşen görevler var. Bir diğer önemli nokta ise, Nahl Suresinin sabır ve şükür konularına değinmesi. Hayatın zorlukları karşısında sabırlı olmak ve her durumda Allah'a şükretmek, inancımızı güçlendiriyor. Zorluklar, aslında bizi olgunlaştıran ve daha güçlü bireyler haline getiren fırsatlar. Bu bakış açısıyla, karşılaştığımız her zorluğun bir ders olduğunu unutmamalıyız. Son olarak, Nahl Suresinin fazileti, insanlara doğru yolu gösteren bir rehber olması. Bu sureyi okuduğumuzda, sadece kelimeleri değil, aynı zamanda içindeki derin anlamları da kavramamız gerekiyor. Her ayeti hayatımıza nasıl uygulayabileceğimizi düşünerek okumalıyız. Nahl Suresi, bize sadece bir metin değil, aynı zamanda yaşamımızda rehberlik edecek bir ışık sunuyor. Bu sureyi anlamak ve yaşamak, inancımızı pekiştirmek için önemli bir adım.